Підписуйся на канал і став лайк відео.
Hayatı boyunca hiç deniz görmemiş adam duydum. Yaşadığı şehirden hiç çıkmamış, başka şehir görmemiş adam da duydum. Ne bileyim hiç medeniyet görmemiş adada yaşayan insanlar da duydum. Ama kadın görmeyen adamı ilk defa duyuyorum. Yani arkadaş bebekken bir adaya bırakılsan, hayvanlar tarafından büyütülsen, sonra da hiç insan görmeden o adada tek başına ölsen, bu duruma bile daha az şaşırırdım. Hiç kadın görmeden ölmek, hiç insan görmeden ölmekten daha şaşırtıcı bana göre. İşte bu durumu yaşayan, 82 yıllık yaşamında hiç kadın görmeyen Mihailo Tolotos'tan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Mihailo'nun nasıl bu duruma düştüğüne gelmeden önce hikayeyi biraz geriye alalım. Yıl 1046. Bizans İmparatoru Konstantin Monomachos, Aynaroz denilen bölgeye kadınların 500 metreden daha az yaklaşmasını yasakladı. Kutsal olarak kabul edilen bu bölgede 20 kadar manastır var. Ayrıca bir başka kutsal kabul edilen Athos Dağı da var. Bu yarımada şu an bile özerk bir yönetime sahip. Nüfusunun 2000'leri bulduğu bölgede nüfusun çoğu rahiplerden oluşuyor. Bölge kadınlara kapalı olmasının yanında dişi olan bütün hayvanlara da kapalı. Yani buradaki keşişler dişi sinek bile göremiyorlar. Dişi olarak kabul edilen tek hayvan kedi. Onun da nedeni farelerle mücadele etmek. Keşişler dünya işlerinden ellerini ayaklarını çekerler. İçki içmeyip oruç tutup meditasyon yaparlar. Ayrıca cinsellikten de uzak dururlar. İşte bunu sağlamanın en etkili çözümü de adaya kadın almamaktı. Gelelim Mihailo Tolotos'a. 1856 yılında Yunanistan'da doğan Tolotos, doğduktan henüz 4 saat sonra annesini kaybetti. Doğum esnasında annesinin yalnız olması ve kimsesinin olmaması nedeniyle Tolotos'un manastıra evlat verilmesi uygun görüldü. Bu ismi de zaten ona manastırda verdiler. 2000 metre yüksekliğinde bulunan Athos Dağı'ndaki manastırında 82 yıl boyunca keşişlik yaptı. Hayatını inancına adadı. Ölüm tarihi olan 1938 yılına kadar manastırından hiç çıkmadı. Bu arada sadece kadın görmedi gözüyle bakmamak lazım oluyor. Adam bir nevi o bölgede hapis hayatı yaşadığı için ne bileyim normal bir insanın o tarihlerde yapabileceği, ulaşabileceği şeyleri de yapmamıştır. Örnek olarak belki hiç düğüne katılmamıştır. Kadınların erkeklerle olduğu bölgelerin içinde hiç bulunmadığı için belli başlı bazı şeyleri de yapamamıştır. Tolotos öldüğünde de zaten gazetelere de konu oldu. Yunanistan'da bulunan bu özerk yarımadaya bugün hala kadınların girişi yasak. Ortodoks mezhebi için kutsal kabul edilen bu bölgede erkekler hacı oluyorlar. Onlardan biri de daha önce yarımadaya giden Vladimir Putin. Bölgeye kadınların girmesi yasak. Fakat bu yasak delinmedi mi derseniz, yani 1000 yıldır oraya hiç kadın sokmamakta başarılı mı olundu? Tabii ki hayır. Elbette ki birkaç tane istisna oldu. 1946-1949 yılları arasında yaşanan Yunan İç Savaşı'nda yarımadaya kaçan hayvanlarını almaya gelen köylülerin arasında kadınlar da varmış. 1953 yılında Maria Pimenta adında bir kadın erkek kılığında bölgeye girmeyi başarmış.
Bu olaydan sonra ceza gerektiren kanuni düzenlemeler yapılmış. Bir arada Ukraynalı insan kaçakçıları Moldovalı 4 kadını adaya bırakmış. Mühendislik fakültesi öğrencilerine şükür namazı kıldıracak olan hayatı boyunca hiç kadın görmeyen adamdan bahsettik. Haftaya bir başka konuyla görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.